Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-i Hüsna'dan El Malikul Mülk Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Malikul Mülk, mülkün ezeli ve ebedi tek sahibi, her şeyin sahibi, sahip olduklarına dilediğince hükmeden, kendi koyduğu hükmü icra eden, yarattıkları üzerinde tasarruf etmekte ortağı olmayan, dilediğini affeden, dilediğine ceza veren, dilediğini seçen, dilediğine bolca rızık veren, dilediğini cennete koyan, mülkünde dilediğince tasarrufta bulunan, kainatın tek hakimi, tek sahibi, kainatta söz söylemekte, hüküm vermekte tek olan, kimseye hesap vermeyen, kimsenin hesap soramadığı, mülkü dilediğine veren, mülkü dilediğinden çekip alan. De ki, ey mülkün gerçek sahibi olan Allah'ım, mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden çekip alırsın, dilediğini yüceltirsin, dilediğini de alçaltırsın. Her türlü iyilik senin elindedir. Hiç kuşku yok, sen her şeye kadirsin. Ali İmran Suresi 26. ayet. Allah'ın isimlerinden olan Malikul Mülk, mülkün gerçek sahibi, bütün varlık aleminin tek hakimi demektir. Allah bütün kainatın tek sahibi ve malikidir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Dilediğine mülkü verir, dilediğine vermez. Dilediğine az verir, dilediğine çok verir. Mutlak hükümranlık ona aittir. Bu isimden nasip olan kulda mal ve mülkün emanet olduğu şuuru yerleşir. Mal ve mülkü nasıl kullanacağını bilir, israf ve cimrilikten uzak durur, nimet verene şükrünü tam yapar. Velhamdülillah.